Çocuklar merhaba, ben Ayşegül Öğretmen. Bugün sizlerle sadece 3 malzeme kullanarak kendimize krem yapacağız. Hazırsanız 3'ten geriye sayalım ve başlayalım. Biliyor musunuz çocuklar? Ayva çiçeğinin taç yaprakları yenilebilir. Ayva çekirdeklerinde A, B ve C vitaminleri, potasyum ve kalsiyum mineralleri bulunmaktadır. İlk olarak ayvamızı afiyetle yiyoruz. Peki çekirdeklerini ne yapıyoruz? Alıp deneyimize geçiyoruz. Öncelikle ayva çekirdeklerini cam kavanozumuza ekliyoruz. Ardından suyumuzu ekliyoruz. Ve kavanozumuzun kapağını kapatıyoruz. Güneş görmeyen serin bir yerde 24 saat bekletiyoruz. Ben 40 mililitrelik bu cam kavanoz için yaklaşık olarak 20-30 tane ayva çekirdeği ve yarım çay bardağının yarısı kadar su kullandım. Sizler de isteğinize göre çekirdek miktarını ve su miktarını ayarlayabilirsiniz. Unutmayın, ne kadar çok çekirdek kullanırsanız o kadar yoğun bir kreminiz olur. Aynı zamanda sadece 2 çekirdek kullanarak bile kendinize krem yapabilirsiniz. Tata! Kremimiz hazır. Kıvamını görüyor musunuz? Hadi beraber uygulayalım. Öncelikle elimize bir miktar kremimizden alıp oval hareketlerle uyguluyoruz. 3 dakika bekliyoruz ve elimiz gerilmeye, çekilmeye başlıyor. Ardından ellerimizi yıkıyoruz. Fark ettiniz mi? Kremimizi sürdükten sonra ellerimiz daha yumuşak, daha parlak ve daha sağlıklı. Dikkat dikkat! Eğer alerjik bir durumunuz varsa bu kremi kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle kullanmayın.
Sizler de evde yaptığınız deneyleri ve tuttuğunuz raporları benimle paylaşabilirsiniz. Evde bilimle kalın. Hoşça kalın.